Bu arada Sayın Kılıçdaroğlu sadece meydanlarda, mitinglerde değil, sosyal mecralarda da epey aktif olmaya başladı. Özellikle geçtiğimiz hafta TikTok hesabı açtı. Çünkü Z kuşağı artık TikTok'ta. Yani bir dönem Instagram, Facebook, Twitter çok gündemdeyken şimdi artık birçok konu TikTok'ta da dönüyor. Çünkü TikTok'un çok farklı bir algoritması var. Çin menşeli biliyorsunuz ve dolayısıyla o algoritmada bazı şeylerle oynanamıyor. Dolayısıyla daha organik olduğunu söylüyor herkes TikTok'un. Ee, siyasiler de TikTok'ta aktif olmaya başladı. Onlardan biri Kemal Kılıçdaroğlu. Geçen hafta hatta İkizler Burcu atfı yapmıştı. Hatırlayın, ben de bir ikizler olarak e, videoyu dikkatli takip etmiştim. Şimdi yeni bir video geldi TikTok'tan. Millet İttifakı'nı desteklemek için üç sebep dedi Sayın Kılıçdaroğlu ve gençlere bakın nasıl seslendi.
Gençler, Millet İttifakı'nı desteklemek için size üç sebep. Videoyu sonuna kadar izleyin. İlk arabanız Ö T V'siz olacak. K Y K kredi ve burs tutarları artacak. Borçlar sıfır faizde yeniden yapılandırılacak. K Y K borcu gibi bir derdiniz olmayacak. Enflasyonu iki yıl içinde kalıcı biçimde sabitleyip beş yılda en az beş milyon yeni iş imkanı yaratacağız. En büyük kaygın işsizlik değil, hangi işi seçsem diye düşünmek olacak. Tüm bunların gerçek olduğu hayat dünyanın bir ucunda değil. Cumhurbaşkanı seçildiğimde doğduğum bu topraklarda olacak. Bunu birlikte başaracağız.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun Çanakkale çıkarmasına bakalım. Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Cumhuriyet Halk Partisi lideri Sayın Kılıçdaroğlu Çanakkale'de konuştu. Mitingde vaatlerini sıraladı ve yeniden emeklilere on beş bin lira bayram ikramiyesi ve yüz bin öğretmen ataması vaadini yineledi Sayın Kılıçdaroğlu. Bakalım mitinge.
Emekliye hak ettiği bayram ikramiyesini vereceğiz.
İddialıydı. Net konuştu, vaatlerini yineledi, peş peşe sıraladı.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz bin öğretmenin atamasını yapacağız.
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı ve C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun durağı Çanakkale'ydi. Millet buluşmasında konuştu, gençlere mesajlar verdi.
Zaman zaman bizi suçluyorlar değil mi? Vay teröristler, vay şunlar, vay bunlar vesaire vesaire vesaire. Şunu herkes çok iyi bilsin. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki kırmızı çizgisi var. Bayrağımız ve vatanımız.
Kılıçdaroğlu emeklilere vaatte bulunmuştu. O vaadini yeniden anımsattı.
Vereceğiz. Emekliye hak ettiği bayram ikramiyesini vereceğiz. Torunlarıyla beraber, evlatlarıyla beraber huzur içinde o da emekli ikramiyesini alacak.
Hiçbir, hiçbir ailede yoksulluk sınırının altında gelir alınmasına izin vermeyeceğim. Her ailenin asgari gelir güvencesi olacak. Sana söz kazanacağız. Evet, Çanakkale sana söz kazanacağız.
C H P lideri henüz ataması yapılmamış öğretmenlere yönelik vaadini de unutmadı. Sözü öğretmen atamalarına getirdi.
Bir sözüm var, onu burada tekrar edeyim. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz bin öğretmenin atamasını yapacağız. yüz bin öğretmenin, yüz bin öğretmenin. Bütün köylerdeki okulları yeniden açacağız. Ferhat ile Şirin'in buluştuğu gibi öğretmenle öğrencisini buluşturacağım. Hiçbir anne baba çocuğumu kentteki okula göndereyim diye köyünü terk etmeyecek.
Kılıçdaroğlu, ülkeye yeni iklim getireceğiz dedi.
Sevgili gençler, meraklanmayın. Aşınız olacak, işiniz olacak. Sizin çalışmanız için her türlü çabayı göstereceğiz. Ve size bir sözüm var. Sizin hayalleriniz Bay Kemal'in hedefi olacak.